Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının yepyeni eğlenceli fotoğraflarından, kamera arkası görüntülerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de yaptığım videolardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.